Rüyada kirpik görmek. Rüyada kirpik görmek hayra işaret olarak yorumlanır. Rüyada kirpik görmek şu dört cihete işaretle yorumlanır. Dini muhafaza etmek ile, mal ve mülke işaretle, ilim ve bilgiye işaretle, sevinç ve ferahlığa işaretle. Bazı yorumcular rüyasında kirpik görmeyi mal ve ilim sahibi olması ve çocukları olması nedeniyle sevinmeyi işaret eder şeklinde yorumlamışlardır. Rüyasında kirpiklerinin yerinde olmadığını görmesi iyi değildir. Bu rüya, rüya sahibi kişinin dini muhafaza edemeyeceğini, dini inançlarını yitireceğini işarettir. Rüyasında kirpiklerinin yolduğunu gören kimse, dinini koruyamadığı için düşmanları tarafından rezil ve rüsva edileceğini işarettir. Rüyasında kirpiklerinin çok güzel ve gürcü olduğunu görmek, dindarlığa ve rüya sahibinin dini hassasiyeti olduğunu işarettir. Kişinin rüyada kirpiklerinin uzadığını görmesi, izzet, şeref ve evlada işaretle yorumlanır. Gözlerinde kirpik olmadığını görmek, dinini kaybedeceğini, dininden uzaklaşacağını işaretle yorumlanır. Kirpiklerinin yolduğunu görmek ise hayasızlık, aşağılık ve horlanılmaya işaretle yorumlanır. Kirpiklerin haddinden fazla uzadığını görmek hayırlı değildir.